Değerli yarışseverler, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 104. yarış gününde 6 koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Öncelikle gündüz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 6. yarış gününde 7 koşulu yarış programı var. Daha sonra ise İstanbul'da saatler 18'i gösterdiğinde 1. koşuyla birlikte Altılı Ganyan heyecanı başlayacak ve gece ise Amerika Birleşik Devletleri Gulfstream Park yarışlarında 6 koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Evet, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 6 koşulu bir yarış programı var. Saatler 18'i gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte Altılı Ganyan başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2000 metre mesafede kum pistte birincilik mücadelesi verecekler ve idman pisti programımızda ilk sırayı 1 numaralı Potomya isimli safkan alıyor. Potomya iç pistte Tolga Yıldız'la çalıştı. 800'ü 52.8 ve son 400'ü 25.8 rahat bir iş sergiledi. Adem Aslan'la bu koşuya katılacak 1 numaralı Potomya. 2 numaralı Samba ise iç pistte Cuma Altunbaş nezaretinde 800'ü 50.5, son 400'ü 25 rahat bir iş sergiledi. Samba ise Özcan Yıldırım'la bu koşuya katılıyor. 3 numaralı Maya Kıska ise iç pistte Nedim Gencer'le kenter yaptı ve Maya Kıska'nın kenterini şu anda izliyorsunuz. Nurettin Şen'le koşuya katılacak 3 numaralı Maya Kıska. 4 numaralı Soybaş'ta aprantisi Necdet nezaretinde 639.2, son 400'ü 26 rahat bir sprint yaptı. Soybaş Gökhan Yıldız'la bu koşuya katılıyor. 6 numaralı Riri İbrahim Eser nezaretinde 1400'ü 1.29.5, 1000'i 4.2 ve son 400'ü 26.3 çalışır bir galop yaptı. Riri aprantisi Hakan Yıldız'la start alacak. Bu koşuda görüntülere son olarak 7 numaralı Sihirli isimli safkan geliyor. İbrahim Eser'le çalıştı. 800'ü 53.7 ve son 400'ü 26 rahat bir iş sergiledi. Sihirli Gökhan Gökçe ile birinci koşu altılı ganyanlı ilk ayağında start alacak Sihirli. Saatler 18.30'u gösterdiğinde ise ikinci koşuyla birlikte 3 yaşlı Arap taylarının birincilik mücadelesi başlayacak. 1300 metre mesafede kum pistte gerçekleşecek ve 13 safkan bu koşuya katılıyor ve bu koşuyla birlikte Beşli Ganyan da başlayacak ve görüntülerimize 1 numaralı Zal geliyor iç pistte. İçteki safkandı, dışta ise Demir Reis vardı. İsmail Dinar nezaretinde 800'ü 54.7 ve son 400'ü 28 çalışır bir iş sergiledi. Zal aprantisi Hakan Yıldız'la start alacak.
2 numaralı Bakırcı Bey ise Ahmet Çakrak'la iç pistte çalıştı. 800'ü 55.3 ve son 400'ü 29 rahat bir iş sergiledi Bakırcı Bey. Gökhan Gökçe ile bu koşuya katılacak. 4 numaralı Arat Baba ise Bahattin Akbulut'la iç pistte 600'ü 40, son 400'ü 26.8 rahat bir sprint yaptı. Adem Aslan'la bu koşuya katılıyor 4 numaralı Arat Baba. 5 numaralı Azel Hansa işteki safkandı. Tolga Yıldız'la birlikte çalıştılar. 800'ü 57, son 400'ü 29 rahat oldu. İçteki safkan 5 numaralı Azel Han'dı. Tolga Yıldız'la çalıştı bu safkan ve Tolga Yıldız'la start alacak. 7 numaralı Selda'nın oğluysa Orhan Demirkıran nezaretinde iç pistte yaptığı 1200'ü 1.23.7, 1000'i 9.5 ve son 400'ü 28.5 çalışır bir galop yaptı. Selda'nın oğlu Mehmet Kaya ile bu koşuya katılıyor. 8 numaralı Tuluy Hansa Mustafa Gündüzeli ile yaptığı 1000'i 1.14, 1000'i 1.11.4 ve son 400'ü 28 rahat bir galop yaptı. 8 numaralı Tuluy Han Akın Sözen'le bu koşuya katılıyor. 9 numaralı Turan Hansa Mehmetçik Aydoğdu ile 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 30.5 çok rahat oldu. 9 numaralı Turan Han isimli safkanın Gökhan Bektaş da bu koşuya katılacak. 10 numaralı Turbo Jesse Ramazan Karabulut nezaretinde 600'ü 41.3, son 400'ü 27.5 rahat bir sprint yaptı. Turbojet Gökhan Yıldız'la start alacak. 11 numaralı Kasatura ise Ramazan Akbulut'la iç pistte çalıştı. 800'ü 55.6 ve son 400'ü 28.5 hafif rahat bir iş sergiledi. Alican İşleyen'le start alacak 11 numaralı Kasatura. 12 numaralı Keşfeden Selahattin Saçdöken'le iç pistte çalıştı. 600'ü 46.5, son 400'ü 31 rahat bir sprint yaptı Keşfeden Ahmet Arslan'la bu koşuya katılıyor. 13 numaralı Aksi Kardeş ise İsmail Dinar nezaretinde 1200'ü 1.26, 1000'i 11, son 400'ü 28 rahat bir galop yaptı. İsmail Dinar'la bu koşuya katılacak Aksi Kardeş. Değerli yarışseverler, 3. koşuda ise 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede kum pistte birincilik mücadelesi verecekler ve bu koşuda dörtlü ganyan da başlayacak. 1 numaralı Sierra Blanca ve 5 numaralı Snavanga isimli safkanlar da ekürü olarak start alıyorlar ve bu koşuda ilk olarak görüntülerimize 2 numaralı Rain Over Me geliyor. Mehmet Emin Avcı ile çalıştı bu safkan. 1000'i 3, son 400'ü 24.4 rahat bir galop sergiledi. Akın Sözen'le start alacak 2 numaralı Rain Over Me. 4 numaralı Woody ise Aydın Gönültaş'ta iç pistte çalıştı. 637, son 400'ü 24.5 rahat bir sprint yaptı. Woody Alican İşleyen'le start alacak.
6 numaralı Jigilipuf'sa Yaşar Alan'la çalıştı. 800'ü 49.3, son 400'ü 24 rahat bir iş sergiledi. Gökhan Yıldız'la start alacak 6 numaralı Jigilipuf. Bu koşuda son olarak görüntülere 7 numaralı Providence geliyor. İç pistte Ümit Sadi ile çalıştı. 1200'ü 1.16.8, 1000'i 3.3 ve son 400'ü 25 rahat bir galop sergiledi. 7 numaralı Providence aprantisi Adem Aslan'la start alacak. Değerli yarışseverler, 4. koşuyla birlikte üçlü ganyan başlayacak. Yamak bir apranti koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1500 metre mesafede kum pistte birincilik mücadelesi verecekler ve bu koşuda ilk olarak 2 numaralı Özünoğlu isimli safkan geliyor. Özünoğlu iç pistte İbrahim Kaya ile çalıştı. 644, son 400'ü 28,5 rahat bir sprint yaptı. Doğukan Sav'la start alacak 2 numaralı Özünoğlu. 5 numaralı Rekorsa Yunus Yalvan'la iç pistte çalıştı. 641, son 400'ü 27,5 rahat bir sprint yaptı. 5 numaralı Rekor Burak Averbak'la bu koşuya katılıyor. 7 numaralı Cemilem ise Fatih Metin'le iç pistte çalıştı. 800'ü 55,5, son 400'ü 27 hafif rahat bir iş sergiledi. Cemilem Ahmet Arslan'la start alacak. Değerli yarışseverler, 5. koşuda ise 3 yaşlı İngiliz atları 2000 metre mesafede kum pistte birincilik mücadelesi verecekler. Ve 10 safkan katılacak bu koşuya ve görüntülerimize ilk olarak 1 numaralı Beyaz Gölge ile 6 numaralı Krimen isimli safkanlar geliyor. Dışta Beyaz Gölge, içte ise Krimen vardı. 1200'ü 1.18.4, 1000'i 4 ve sonları 24.4 rahat oldu. Beyaz Gölge rahat, Krimen ise çalışırdı. Beyaz Gölge'de Ufuk Bilik, Krimen'de ise Kıvanç Tüysüz vardı. 2 numaralı Erenberg ise Halil Dülger'la iç pistte çalıştı. 640.5, son 400'ü 27 rahat bir sprint yaptı. Erenberg Sinan Özen'le bu koşuya katılıyor. 3 numaralı Heyvayva ise Ramazan Arslan'la çalıştı. 1200'ü 1.16.8, 1000'i 3.5 ve son 400'ü 25 rahat bir galop yaptı. Özcan Yıldırım'la bu koşuya katılıyor 3 numaralı Heyvayva. 4 numaralı Çalışkansa Onur Beyazıt'la 600'ü 37.7, son 400'ü ise 24.5 rahat bir sprint yaptı. Nurettin Şen'le bu koşuya katılıyor 4 numaralı Çalışkan. 5 numaralı Might işteki safkandı. Burak Averbak'la birlikte 635.7 ve son 400'ü 23.8 rahat bir sprint yaptı. İşteki safkandı. Kırmızı kapalı gözlüğüyle izliyorsunuz. 5 numaralı Might Mehmet Kaya ile bu koşuya katılıyor.
7 numaralı Maggie Swartz'a dıştaki safkandı. Şahin Dursun'la iç pistte çalıştı. 638.8 son 400'ü 25.3 rahat bir sprint yaptı. Tolga Yıldız'la bu koşuya katılacak. 8 numaralı Rüzgar Kanat'sa Yavuz Alan'la çalıştı. 638.2 son 400'ü 24.8 rahat bir sprint yaptı. İsmail Dinar'la start alacak 8 numaralı Rüzgar Kanat. 10 numaralı Miss Aleyna ise Uğur Temuçin nezaretinde iç pistte 800'ü 52, son 400'ü 26 rahat bir iş sergiledi. 10 numaralı Miss Aleyna Gökhan Gökçe ile bu koşuya katılacak. 6. koşu var sırada değerli yarışseverler. 2 yaşlı İngiliz tayları, dişi İngiliz tayları 1200 metre mesafede kum pistte birincilik mücadelesi verecekler. 15 safkan katılıyor bu koşuya ve görüntülere ilk olarak 1 numaralı İkon isimli safkan geliyor. Mehmetçik Aydoğdu ile iç pistte 1000'i 4.4 sonu 25 rahat bir galop yaptı. Özcan Yıldırım'la bu koşuya katılıyor. 2 numaralı Lady Falcons'a Gökhan Gökçe ile çalıştı. 1000'i 4.7 son 400'ü 26 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile bu koşuya katılıyor. 2 numaralı Lady Falcon. 3 numaralı Aynursa Fahrettin Gezici ile iç pistte çalıştı. 1000'i 1.02 sonu 25 hafif rahat bir galop yaptı. Nurettin Şen'le start alacak 3 numaralı Aynur. 4 numaralı İrem Sultan Akın Sözen'le çalıştı. 600'ü 37.2 son 400'ü 24.7 rahat bir sprint yaptı. Akın Sözen'le bu koşuya katılıyor 4 numaralı İrem Sultan. 5 numaralı Milonga ise İbrahim Eser'le 636.3 son 400'ü 24.3 rahat bir sprint yaptı. Selçuk Akbulat'la bu koşuya katılıyor 5 numaralı Milonga. 6 numaralı My First Lady Eren Sinek'le iç pistte çalıştı ve içteki safkandı şu anda önde. 1000'i 5 sonu 26.5 rahat bir galop yaptı. 6 numaralı My First Lady Hakan Yıldız'la bu koşuya katılıyor. 7 numaralı Prenses Deherse Bahattin Akbulut'la iç pistte çalıştı. 638 son 400'ü 25 rahat bir sprint yaptı. Ahmet Arslan'la bu koşuya katılıyor. 8 numaralı Sebarbin ise İsmail Dinar'la iç pistte çalıştı. 800'ü 49.2 son 400'ü 24 rahat bir iş sergiledi. İsmail Dinar'la start alacak 8 numaralı Sebarbin.
9 numaralı Serçe ise Volkan Yüksel'le çalıştı. 1000'i 1.03 ve son 400'ü 25 rahat bir galop sergiledi. 9 numaralı Serçe Alican İşleyen'le bu koşuya katılıyor. 11 numaralı Strawberry ise Sedat Çiftçi ile iç pistte çalıştı. 1000'i 4, son 400'ü 25 rahat bir galop yaptı. Gökhan Yıldız da bu koşuya katılıyor. 12 numaralı Wild Hearts'a Selahattin Saçdöken'le iç pistte çalıştı. 800'ü 52.6, son 400'ü 26 rahat bir iş sergiledi. Wild Heart Tolga Yıldız'la bu koşuya katılıyor. Bu koşuda görüntülerimize son safkan olarak 14 numaralı Bunga Bunga geliyor. Ufuk Bilik nezaretinde 800'ü 48.7, son 400'ü 24.2 rahat bir iş sergiledi Bunga Bunga. Adem Aslan'la bu koşuya katılacak. Evet değerli yarışseverler, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda 104. yarış gününde 6 koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Saatler 18'i gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan, saatler 18.30'u gösterdiğinde ise ikinci koşuyla birlikte beşli ganyan başlayacak. Gündüz ise Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda 6. yarış gününde 7 koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Saatler 13'ü gösterdiğinde birinci koşuda Bursa'da 7'li plase, saatler 13.30'u gösterdiğinde ise ikinci koşuyla birlikte Bursa'da altılı ganyan başlayacak ve gece ise Amerika Birleşik Devletleri Gulfstream Park'ta 7 koşulu 6 koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Saatler 21.02'yi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlamış olacak. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.